Yılan sokmalarında kişi panik halindedir. Öncelikle kişiyi sakinleştirmemiz gereklidir. Bu yılan zehrinin daha da ilerlemesini engellemek amacıyla kesinlikle yapılması gereklidir. İkincil olarak yılanın soktuğu yerin yaklaşık sekiz ila on santimetre yukarısından turnike uygulamamız gerekmektedir. Bu turnike uygularken ne sıkı ne gevşek bir şekilde uygulanmalıdır. Ayrıca hasta sakinleştirilip o bölgenin hareketsiz hale getirilerek e, zehrin e, organlara yayılmasının önüne geçmek gereklidir. Yapılmaması gereken diğer bir şey e, bilinen, e, yaygın olarak, yanlış olarak bilinen e, o bölgenin herhangi bir keskin cisimle kesilerek başka bir kişi tarafından o bölgenin soğurularak yılan zehrinin uzaklaştırılması işlemidir. Bu o bölgenin, o organın nekrozuna, gangrenine neden olduğu için artık günümüzde kesinlikle uygulanmaması gereken bir işlemdir.